Selam aleyküm baba yerinde.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy. Bugün sizlerle beraber koleksiyon savaşlarımızın yepyeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Sizlerin vermiş olduğu yoğun ilgi üzerine artık koleksiyon savaşlarımızın ikinci sezonunu çekmeye karar verdik. Ve bugün ise arkadaşlar 12 yaşında olan ve de 11.000 TL değerindeki koleksiyonu inceleyeceğiz. Buradan hesabını bana güvenerek veren Utku kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ve de arkadaşlar hiç uzatmadan isterseniz şöyle bir koleksiyona basalım. Bu arada koleksiyona basmadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Şimdi gelin sizleri bir öpeyim. Bu arada arkadaşlar bu videoda ufacık bir detay var. Acaba kardeşim o detay nedir? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu beriyi kardeşim sadece oldlar bilir, eskiler bilir ya. Bu beriyi hatırlayanlar varsa mutlaka kendini yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın. Ve de şimdi isterseniz hiç lafı uzatmadan şöyle koleksiyona bir basalım. Koleksiyona girdiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her skinde tüm yükseltilebilir şeyler mevcut. A'dan Z'ye kadar kardeşim. Bu nasıl bir hesaptır ya? Bu arada altını çizmek istiyorum. 12 yaşında ve 11.000 TL değerinde koleksiyonu var. Bu nedir ya? Şimdi burada oturup ağlasam yani hak değil midir ya birader ya? İsterseniz şöyle Vandal skinlerinden bir başlayalım tabii ki de arkadaşlar. Şu anda şöyle ekrana girmek istiyorsunuz. Ben de girmek istiyorum ama kendimi zor tutuyorum. Vandal skinlerinden başladım gitti. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Geçen hafta yapmış olduğum çekiliş sonuçları şu anda Discord sunucumuzda açıklandı. Ve de şu anda yepyeni bir çekilişimiz başladı. Katılmak için yapmanız gerekenleri zaten sizler biliyorsunuz artık. İsterseniz bir de ben anlatayım. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka herhangi bir yorum bırakmak. Ayrıca Discord sunucumuza gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman iki kişiye 1250 Valorant Point çekilişine katılmış oluyorsunuz. Şimdi herkese bol şanslar diliyorum. Şimdi Vandal skinlerimize geldiğimiz zaman burada bir adet yağmacı vandalımız var. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar bir hesapta yağmacı vandal olmazsa o hesap hesap değildir kardeşim. Tüm renk seçenekleri bu arada A'dan Z'ye kadar açık. Ayrıca arkadaşlar asil vandalımız var, Deli Pop vandalımız var. Görmüş olduğunuz gibi Dotexa vandalımız var, Ego vandalımız var, Ejder Ateşi vandalımız var, Işıklar Muhafızı vandalımız var, Kitak vandalımız var, Kolektif vandalımız var, Köken vandalımız var. Bunları say say bitmiyor ya. Nereye kadar böyle? Ayrıca su altı kayıp balık Memo'nun vandalı var burada görmüş olduğunuz gibi bir adet itik vandalımız var.
Ananı sikeyim.
Toplamda ise arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane geliştirilebilir vandal skinimiz var. Bir şey demek istemiyorum. Bu arada yanlış saymış olabilirim. Mutlaka düzeltmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Tekrardan koleksiyona şöyle bir geri dönüş yapalım. U dönüşü. Phantom skinlerimize geldiğimiz zaman bir adet Afet Phantom'ımız var. Asil 2.0 Phantom'ımız var. Ben niye bunun ismini bu kadar uzun okudum lan? Plastik Phantom'ımız var. Deli Pop Phantom'ımız var. Işıklar Dalgası Phantom var. Bu arada artık arkadaşlar bu hesapta yükseltilebilir şeyleri sayacağım. Çünkü böyle tek tek sayarsam insanın beyni durur yani. Ayrıyetten bir adet olmazsa olmazımız Ion Phantom'ımız var kardeşim. Bu arada arkadaşlar zevkler ve renkler asla tartışılmaz. I am Swecy. Ayrıyetten Oni Phantom'ımız var. Prisma Phantom'ımız var. Toplamda ise arkadaşlar Phantom skinlerimizde 1, 2, 3, 4, 5 tane geliştirilebilir Phantom skinimiz var. Ya bak kardeşim ben bunu her zaman söylüyorum. Bir hesap arkadaşlar bence iki taneden fazla skin alınmamalı diye düşünüyorum. Tabii ki de düşünceler tartışılmaz diyormuşum bir de bu laf çıkartıyormuşum. Neyim böyle ya. Klasiklere geldiğimiz zaman bir adet asil klasiğimiz var, yitik klasiğimiz var. Ayrıyetten diğer klasikleri şöyle göstereceğim. Bu nasıl bir klasik oğlum? Bunu ilk defa gördüm ben.
Tafa görenler beğensin. Ayrıca Kingdom klasiğimiz var. Kırmızı alarm klasiğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toplamda da 2 adet klasiğimiz var. Yükseltilebilir. Short skinlerimize geldiğimiz zaman burada 1 adet 13 shortimiz var. Hesapta 13 shortu bile var.
Aa, çok büyük bir şey.
Ayrıca altın afet shortimiz var. Daha küçük shortimiz var burada. Burada da hükümdar shortimiz var. Görmüş olduğunuz gibi Frenzy'lere geldiğimiz zaman bir adet asil Frenzy'miz var. Gen Frenzy'miz var. Ne olabilir ki daha başka? Geri dönüyorum bak, psikolojim bozuldu benim. Ghost skinlerimize geldiğimiz zaman arkadaşlar buradaki görüntü bizleri birazcık üzebilir, bilginiz olsun. Bir adet Sihirpunk Ghost'umuz var. Fatih Ghost'umuz var. Ayrıyetten yeni Afet Ghost'umuz var. Zaten diğer Ghost skinlerini sizler görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu Ghost'u da ilk defa gördüm kardeşim. Bu ne kadar çirkin bir Ghost skiniymiş ya. Gösterişli Ghost'umuz var. Kan davası Ghost'umuz var. Prizma Ghost'umuz var. Ayrıyetten ruh susturucu Ghost'umuz var. Daha ne olabilir hesapta? Ben bile bu kadar oyuna para yatıramadım. Hak değil mi kardeş? Bu arada arkadaşlar koleksiyon savaşlarının ne olduğunu bilmeyenler için ufak bir anlatım yapmak istiyorum. Arkadaşlar koleksiyon savaşları bizim yaklaşık bundan 8 ay önce başladığımız toplamda 30 bölümlük mükemmel bir seriydi. Çok mükemmel hesapları inceledik. Böyle Türkiye'nin en iyi hesabı arkadaşlar. Bir hesap vardı hatta 30.000 TL değerinde. Hesabın mağazasına bir şey gelmiyordu. Çünkü adam her şeyi almıştı. Onların da videosunu izlemek isterseniz sol taraftan sağ taraftan çıkan kartlardan bir göz atmayı unutmayın derim. Artık koleksiyon savaşlarında şöyle de bir şey yapacağız. Bunu da altını çizmek istiyorum. Sağ taraftan çıkan anketler kısmında mutlaka bu hesabı oyunuzu vermeyi unutmayın arkadaşlar. Örnek vereyim mesela 5 verebilirsiniz, 6 verebilirsiniz, 8 verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey kardeşim. Ne yapıyoruz? Sağ taraftan çıkan anketlere kesinlikle katılmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Oylarınızı bekliyorum. Swecy abinize. Stinger'lara geldiğimiz zaman bir adet Fatih Stinger'ımız var. İlk defa Stinger, Elektro Stinger'ımız var. Kırmızı alarm Stinger'ımız var. Bunları tek tek size böyle göstereceğim arkadaşlar. Başını pek fazla şişirmek istemiyorum. Ne kadar düşünceli bir adamım görüyor musunuz ya? Yerinde bir Deli Pop bulduğumuz var. Akıncı bulduğumuz var. Kitak bulduğumuz var. Kubik Tilki bulduğumuz var. Neler neler var ya. Marshall'larda bir adet Fatih Marshall'ımız var. Allah'tan bir tane daha Marshall skin'i yokmuş. İki tane Marshall olsa düşüp bayılırdım burada. Hükümdar Marshall'ımız var. Marshall'larda ise arkadaşlar bir adet yükseltilebilir Marshall skin'imiz var. Bence yeter de artar bile. Şimdi geldi kardeşim Spectre, Guardian, Operatör. Bunların hepsine A'dan Z'ye kadar bakacağız kardeşim. Bugün buradan gitmek yok. Yok diyorum bak, inanmıyorsun bana. Gel yanıma. Spectre skinlerimizde bir adet anomali Spectre'ımız var. Etik Spectre'ımız var. Afet Spectre'ımız var. Asil Spectre'ımız var. 4 tane bir hesapta yükseltilebilir Spectre skin'i. Bu hesabın sahibine sormak istiyorum. Neden bu kadar Spectre skin'i aldın? Bana bir söyle bakayım ya. Çok merak ediyorum. Bak emin ol ki insanlar da merak ediyordur. Ayrıca Kingdom Spectre'ımız var. Kolektörü Spectre'ımız var. Kubik Kurbağa var burada. Bir de bu Sihirpunk'ta varmış. Oğlum 5 tane mi oldu? Saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yükseltilebilir Spectre skin'i var.
Böyle ahvahla ne yapacağız biz ya? Kalkın bir şeyler yapak ya.
Ben daha kendime Vandal skin alamıyorken. Valorant Go Virgil Spectre'ımız var. Bunu da sayıyorum bu arada. 6 tane oldu. 11 tane Spectre skin'i var. Guardian skinlerimizde bir adet yağmacı Guardian'imiz var maşallah. Bak kardeşim bu hesabın sahibine seslenmek istiyorum. Yeni savaş bileti geldiği zaman bunu bu beyaz rengini açarsan benim kalbimde şöyle mükemmel bir tahta sahip olmuşsun, bilgin olsun. Ayrıca Afet Guardian'imiz var, bilginiz olsun. Ve altın Afet Guardian'imiz var.
Oğlum altın afet, afet guardan. Bunu yapmayalım, beynimiz yanar. Tekrardan geldik şimdi bak skinlerimizde bir adet asil bakimiz var, köken bakimiz var. Zaten bunları sizlere böyle tek tek şu an gösteriyorum ekranda. Görmüş olduğunuz gibi Jultia skinlerimize geldiğimiz zaman çok istediğim fakat bir türlü mağazama gelmeyen kardeşim burada hayvanımsı. Şunun tatlılığına bakar mısın, ne kadar güzel. Ejder ateşi catkemiz var. Görmüş olduğunuz gibi diğerlerini de böyle tek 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 gösterdim gitti size. Şimdi geldik operatör, Ares, Odin bıçak skinlerinde. Şu hesabın bıçak skinlerini görmeyin zaten. Bak görmeyin. Ares skinlerimizde bir adet anomali Ares'imiz var. Burada arkadaşlar hayvanımsı bir şey var. Işıklar muhafızı Ares. Zaten diğer Ares skinlerini tek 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 böyle göstereceğim. Ne bu da Ares? Ne bu la? Ne bu la? Yine bugün günümdeyim kardeşim, esprilere bakar mısın ya? Bir adet Asil 2 0 Odin'imiz var. Yine bunu uzattım. Niye uzatıyorsam bu kadar? Bu arada şimdi birbirimizi kandırmayalım kardeşim. Koleksiyon savaşlarını illaki aranızda özleyen vardır yani ya. Ayrıca Otodeksi Odin'imiz var. Işık dalgası Odin'imiz var. Prizma Odin'imiz var. Şimdi ise geldik herkesin çok fazla merak etmiş olduğu bıçak skinlerine. Tabi arkadaşlar bunlara bakmadan önce ben bir soğuk su içmek istiyorum. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim, sağ olun. Bıçak skinlerimizi toplamda arkadaşlar 23 tane bıçak skini var. Bak 23 diyorum sana. İnceleyelim buyurun efendim hep beraber. Işıklar muhafızı yadigarı bir adet bıçağımız var. Altın afet hançerimiz var. Anomali bıçağımız var. Asil baltamız var. Asil karambitimiz var. Deli pop hançerimiz var. Ejder ateşi hançerimiz var. Fatih kılıcımız var. Nefes alayım bir saniye. İyon enerji kılıcımız var. T-Tak bıçağımız var. Kingdom bıçağımız var. Köken hilal kılıç bıçağımız var. Mahvolmuş kralın kılıcı var. Oni pençemiz var. Özel hareket kelebeğimiz var. Yeni koleksiyonuna gelen. Ayrıyetten bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Semavi yelpazemiz var. Şakan çelik var. Valorant Go 1 cilt bıçak var. Yağmacı bıçak var. Galiba oyundaki tüm bıçakları almış. Bir bakalım şöyle. Yarısını almamız zaten bunları da ileride alır diye tahmin ediyorum yani. Öyle bir düşüncem var. Yani şu hesaptaki bıçak skinlerine bakar mısınız ya? Oğlum galiba böyle bir hesabım olsa yanında uyurdum ya. Bu arada ironi arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Umarım herkese böyle güzel bir hesap nasip olur diyelim. Zaten biliyorsunuz kardeşlerim, elimden geldiğince sizler için her hafta 2 kişiye 1250 Valorant point çekilişleri yapıyorum. Ve yapmaya da devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi koleksiyonumuz bu şekilde. Bir de şu hesabın şöyle bir uğurlarına bakalım. Acaba umarım bu hesapta o jetin uğuru vardır arkadaşlar ya. Çok güzel bir uğur ya. Uğurlarda toplam 87 tane uğurumuz var. Şöyle bir uğurları tek tek size göstereyim kardeşim. Ne varmış? Aa, bizim Furkan'ı buldum bak. Bu bizim Furkan. O da bir ya ayı sonuçta. Görmüş olduğunuz gibi uğurlar böyle arkadaşlar, A'dan Z'ye kadar. Bu arada bahsetmiş olduğum jetin uğuru şuradaydı. Hemen size bulup göstereceğim. İşte bu uğur arkadaşlar. Bu uğuru ben kaçırdım, çok pişmanım ya. Cidden şu uğurun güzelliğine bakar mısın ya? Ayrıyetten Killjoy olsun, Rain olsun, Sage olsun. Bu ne kadar güzel bir uğur ya. Ne kadar minnoş, ne kadar güzel. Geldik şimdi oyuncu kartlarımıza. Toplamda oyuncu kartlarımızda 115 tane oyuncu kartımız var. Biliyorsunuz arkadaşlar Deli Pop burada komple set olarak almış. Öyle geçiyorum kardeşim. Bakın siz tek tek tek. Oğlum bu arada çok güzel bir oyuncu kartıymış ya. Şöyle bakalım tek tek. Hiç görmediğim iyiliği paylaş kartı. İyiliği paylaş koleksiyonunu da almış bu arada sevgili Ufuk kardeşimiz. Tebrik ediyorum kendisini. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kartlarımız say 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 bitmez bitmez. Zaten ajanlara bakmaya gerek var mı? Bir daha göstereyim isterseniz. İlla ki merak eden kişiler olacaktır. Tüm ajanlar A'dan Z'ye kadar açık bıraktı olsun. Bu arada bu hesabı rankına da bakacağız. Daha dur, daha yeni başlıyoruz be kardeşim ya. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı alırım. Bak rica ediyorum.
Öpeyim sizi. Evet, koleksiyonumuz mükemmel kardeşim. Uğurlarımız mükemmel, oyuncu kartlarımız mükemmel. Ajanlar da hepsi açık, savaş biletini komple bitirmiş. Peki kardeşim, bu adamın yaşı 12, bu adamın rankı nedir bu kardeşimizin? Şöyle bir kariyer kısmına geldim arkadaşlar. Şu anda plat kısım kademesine geldiğimiz zaman kendisi Türkiye'nin genç yeteneklerinden bir tanesi diyebilirim. Diamond 3'leri görmüş burada. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar gümüş 3, gold 1, kendini çok mükemmel geliştirmiş diyebilirim aslında. Helal olsun vallahi ya. Nasıl bu kadar rank kasabildiyse tilt olmadan. Bu arada tekrardan ban yedim arkadaşlar. Hem de ne 350 saati, 650 saatlik ban yedim kardeşim. Baba ne zaman düzeleceğiz? Mezara girince mi? Mağazaya geldiğimiz zaman mağazasına arkadaşlar kötü bir şey gelmiş. Zaten gelmesin artık mağazaya. Adam her şeyi almış koleksiyona. Bu arada şunları da söylemek istiyorum. Biraz saçma bir soru olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın ama bu hesaba daha ne alınabilir? Bugün sorumuz bu olsun. Hiçbir şey. Tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar, mutlaka sağ taraftan çıkan anketlerden bu hesaba oy vermeyi unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Bakalım bu hesaba kaç oy verilecek. Benim kendi oyumu soracak olursanız bence arkadaşlar 10 üzerinden 10 diyebilirim. Çünkü mükemmel bir hesap, rankı da mükemmel. Ayrıca uğurlar, oyuncu kartları vesaire olsun, çok mükemmel bir hesap. Ayrıca bu hesapla güzel bir dereceyle güzel bir rank maç veya da troll maçların gelmesini istiyorsanız bunu da mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Ayrıca anketler yerine, ayrıca arkadaşlar anketler dışında yorumlar kısmında da oyunuzu belirtebilirsiniz. Bilginiz olsun. Vay be kardeşim, bir koleksiyon savaşları daha bitiyor. Bir bölümü daha bitiyor. Bu arada cidden söylüyorum, tüm samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Koleksiyon savaşlarının yeni bölümünü çekerken bayağı bir heyecanlandım. Çünkü çok sevdiğim bir seriydi. Eminim ki sizlerin de çok sevdiği bir seridir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir anımız oldu aslında. Evet, bir koleksiyon savaşlarımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kocaman öptüm sizi. Hadi görüşürüz.